Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. 23-29 Ekim haftasında burç yorumlamaya devam ediyoruz. Sıra Akrep Burcu'na geldim. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu arada ben bu videoları biraz geç çekiyorum. İkinci yarı çok zor yetişiyor çünkü. Burada gördüğünüz günden bir sonraki haftaya kadar ki süreci yorumlayabilirsiniz, tamam mı? Yani o şekilde de bakabilirsiniz olaya. Hadi bakalım Güneş Burcu, Ay Burcu, Yükselen Burcu olan arkadaşlarımızın neler bekliyor diye başlayalım. Evet, şimdi birinci günden, birinci gün, ikinci gün, yedinci gün diye sayacağım. Siz kendinize göre uyarlarsınız. Şimdi benim burada gördüğüm kadarıyla çarşamba günü, yani birinci günün enerjisi biraz karışık bir enerji. Çünkü bize diyor ki bazı akrep arkadaşlarımız böyle ikilemde kalmış. Kendi hayatıyla ilgili veya aldığı bir kararla veya kendisinin yürümek istediği bir yolla ilgili bir kararsızlık veriyor kartlarımız bize. Tabii burada şöyle de bir durum var aslında. Bugünün enerjisi kendinizle alakalı olarak para harcamaya meyilli, çok yemeye meyilli olabileceğiniz bir gün olabilir sevgili akrepler. Bu konuya biraz dikkat edelim, olur mu? Evet, ikinci günün enerjisine geliyoruz. Burada ikinci günün enerjisi bize diyor ki aslında hani burada kendinizle alakalı şunu öngörebilirsiniz direkt. Burada bir şekilde kararsızlık enerjisi hala devam ediyor. Yani Perşembe gününün enerjisine baktığımız zaman bize şundan bahsediyor. Evet, kararsız kaldığınız, adım atmakla geri çekilmek arasında hala bir kararsızlık enerjisi sizde hakim. Burada geçen haftadan kalma bir enerji de var. Yani önceki haftalardan var ama burada önceki, özellikle bir önceki haftadan kalma bazı kararlar almışsınız ama bunu uygulama noktasında biraz irade noktasında noksanlık yaşamış olabilirsiniz. Netice itibariyle bugün bize şundan bahsediyor. Evet, bir şekilde çaba var, istek var, çözüm üretme isteği var ama bir yandan da duygusal ihtiyaçlarınız var. Yani bu benim çok hayalini kurduğum bir şeydi. Hayatım boyunca ben bunu istemiştim veya işte ben şunu şunu gerçekleştirmek istemiştim ama bugüne kadar kısmet olmadı. Şimdi yarım bırakmak istemiyorum gibi enerjilere hakim olabilirsiniz. Ama netice itibariyle bize şu an bundan bahsediyor kartlar. İkinci günün, Perşembe günün enerjisi için. Gelelim Cuma'ya.
Evet, Cuma günün enerjisi artık bakın bir şeyleri sonlandırma enerjisi, kararlılık enerjisi, bir şekilde kendinizi ifade etmekte artık zorlanmayacağınız veya ne olursa olsun dünya mı yanacakmış umurumda değil veya işte biri küsecek miymiş hiç önemli değil, ben istediğimi yapacağım tavrına girişebilirsiniz. Şimdi burada bir uyarı var sevgili akrepler. Tekrar hatırlatmış olayım, bu bir kolektif açılım ama tekrar şunu da söylemiş olayım. Birçoğunuz için gerçekleşme ihtimali yüksek olan şeyleri konuşuyoruz zaten. Önemli, gözümüze çarpan şeyleri konuşuyoruz. Ve burada şu an Kılıç Şövalyesi ile Kılıç Prensi bize diyor ki tamam, artık net ve keskin davranmak istiyor olabilirsiniz ama netice itibariyle burada ölümle Tılsım Kraliçesi ve Değnek Yedilisi bize diyor ki çok böyle başkalarına zararınız dokunacak çözümler üretmemeye çalışın. Kendinizi kurtarmaya veya o an ruh halinizi düzeltmeye çalışırken başkalarını etkileyecek bir şey yapıyorsanız veya en basitinden kendinizi etkileyecek bir şeye dönüşecekse bu yapmamanız tavsiye ediliyor. Bilginiz olsun. Gelelim dördüncü güne. Evet, burada dördüncü günü Joker'le açıyoruz. Bu şimdi hafta sonuna giriş şeklinde de görebileceğimiz bir gün. Mahkeme, aşıklar ve Joker. Yani özellikle cumartesi günü enerjisi dikkatli olmamız gereken bir enerji olarak lanse ediliyor. Niye böyle söylüyorum? Çünkü hayallerimi kurdum ve hayallerimi gerçekleştirmek için adım attım fakat devamını getiremiyorum diyen akrepler veya işte mali kriz yaşıyorum, yapmak istediklerime yetmiyor diyen akrepler veya ben hep bunu istemiştim, şimdi de bir şeylerin arkasına sığınıyorum galiba diye düşünenler. Burada hepiniz için aslında eşit bir enerji var ama yani ne yapmak istediğinize siz karar verin. Sizi bugüne kadar mutlu olduğunuz şeyden ne alıkoydu? Bir bakın, bu defa belki şeytanın bacağını kırabilecek durumdasınızdır. Bilemiyorum. Lütfen ipin ucunu bırakamayacaksanız bırakmayın. Sonra tekrar içinizde kalacak. Ertelemek zorunda kalıp tekrar yapacaksanız hiç bırakmamanız için daha iyi olabilir. Fakat önceki günden gelen enerji de aynı şeyi tekrar ediyor. Diyor ki bunun sonucu size veya etrafınıza zarar verecekse yapmamanız belki sizin için daha hayırlı olabilir. Ama cumartesinin enerjileri kafayı netleştirme konusunda veya işte kendini yargılama, kararlarını gözden geçirme noktasında aktif bir gün diyebiliriz. Gelelim 5. güne. Yani pazar oluyor. Şimdi pazar, kılıçası, değnek onlusu, kılıç altılısı, para dörtlüsü ve kupa kraliçesi geldi. Pazarın enerjisi iş, güç, para üzerine odaklı bir enerji gibi görünüyor. Şimdi bazı akreplerimiz pazar gününü kendine ayırarak dinlenmeyi seçebilirler. Bazıları bir dakika ya ben zaten uzun süredir dinleniyorum artık koşturma vakti deyip devam <laughs> edebilirler.
Burada hayalleri peşinde koşan, amaç edinen, artık o durağanlıktan çıkıp uzun süredir istediklerinin peşinden koşmaya başlayan akrep enerjisi hakim. Çok güzel. İnşallah böyle devam eder sizin için. Ama şunu tekrar hatırlatmış olalım. Kendinize bu kadar yüklenmeyin, tamam mı? Çünkü burada değnek onlusuyla kılıç altılısı diyor ki ya bu yükün altında ezileceksiniz ya da neredeyse balataları sıyırıp tamamen işin içinden çıkacaksınız. İkisinden biri olmak zorunda değil. Bir orta yol bularak aslında yorulsanız da veya imkansıza yakın şartlar içerisinde sürdürseniz de bu kararınızı devam ettirmek sizin elinizde olabilir. Evet, gelelim 6. güne. Evet. Haftaya pazartesi enerjisini de içine alıyor. Bir tekrar hatırlatmış olayım. Niye böyle 6. gün 7. gün diye düşünüyor, diye sayıyor diye soranlara bazen böyle ben kartları dizerken veya açıklama yaparken ileri sardıran arkadaşlar oluyor. Onlar için açıklama yapmış olayım. İzlediğiniz günden bir sonraki hafta, yani bir haftayı izlediğiniz günden itibaren görmeye, videoyu yüklediğimiz günden itibaren bir haftayı baz alın. Dönelim 6. güne. Adalet, Azize, Güneş, Kupa dokuzlusu ve Araba, 4 majör kart. Yani pazartesi günü, haftaya pazartesinin enerjileri biraz daha sakin, munis ama artık ilerlemeye kararlı ve o aldığı kararın neticesinden ne yaparsanız yapın döndüremeyeceğiniz akrep arkadaşlarımızın enerjisi aktive edilmiş olacak. Çok güzel. Bazı arkadaşlarımız çok az isteklerinden vazgeçme eğiliminde olabilir ama çoğu arkadaşımız için aynı şeyi verdi. Adil oldukça, kimseye zarar vermediği sürece, kendine zarar vermediği sürece kafasına koyduğu enerjileri devam ettirecek ve pazartesi günü aslında bunun için daha cesur olacak dedi kartlarımız. Gelelim 7. gün, salı günü ve son günümüze. Kupa altılısı, ermiş, ay, güç ve kılıç beşlisi. Yani bakın açılımda ne kadar çok majör kart geldi. Normalde hani bu kadar çok majör kart çekmeyiz ama demek ki bu hafta sizin için gerçekten kritik bir hafta sevgili akrepler. Sevdiğiniz iş, sevdiğiniz bölüm, sevdiğiniz hobi, sevdiğiniz, istediğiniz bir şey olabilir. Uzun süredir kendinizi şımartmak istediğiniz, almak istediğiniz bir şey olabilir. Katılmak istediğiniz bir kurs, gitmek istediğiniz bir yer olabilir. Bazen böyle hayata küçük esler vermek gerekiyor. Burada pazar günü enerjisi diyor ki korkmayın ya. Korkmayın bak. Burada ay kartı korkuların kartı ama sağında solunda çok güzel kartlar açılmış. Kupa altılısıyla güç açılmış. Yani siz eninde sonunda yaş, para, zaman, durum, olgu, bunları ne kadar ertelerseniz erteleyin, bunlara rağmen hayallerinizi şey yapamıyorsunuz ya, es geçemiyorsunuz ya. Burada bize diyor ki güç kartı aslında durum zannettiğiniz kadar zor değil. Birlikte götürebilirsiniz ama sizin seçiminizin hangisi olacağını siz karar vereceksiniz. Burada uyarılara dikkat ettiğiniz sürece bence bir sorun çıkmayacaktır.
Gelelim Oracle kartlarına ama şimdi biliyorsunuz şimdi şu an kanala abone oluyoruz. O zil butonuna tıklıyoruz. Eşi dostu davet ediyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Bakalım bu hafta akrep arkadaşımın alması gereken mesaj nedir? Kaos, kayıp, engel. Bakın evet, burada birçok arkadaşımız hafta boyunca kayıplarla, isteksizliklerle, başkalarının laflarıyla, o ne dedi, bu ne der, şu ne yapar kaygısıyla hareket edemeyebilir. Burada bu korkuyu gördük aslında hep birlikte. Ama şunu söyleyeceğim, bu kaostan gerçekten güzel bir düzen yaratmak sizin elinizde dedik enerjiler. Umuyorum ki faydalı olabilmişimdir. Lütfen videonun sonunda çıkacak olan oynatma listesinden yükselen burcunuzu bulup dinlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.